Sosyal medyada günün en çok konuşulan başlığı 7 yaşındaki Beşiktaşlı Yiğithan oldu. Fanatik Beşiktaşlı Yiğithan babasının kaydedip internete yüklediği görüntüde takımını asla bırakmayacağını söylüyor. Hem de gözyaşlarına boğularak.
Sabah kalkıyoruz Beşiktaş, akşam yatıyoruz Beşiktaş. Beşiktaş muhabbeti bitmiştir. Bundan sonra ya Galatasaraylısın ya Fenerlisin Yiğithan.
Fanatik Yiğithan'ın Beşiktaş aşkı sosyal paylaşım sitelerinde en çok izlenen, en çok konuşulan video oldu.
Bundan sonra Beşiktaş muhabbeti kapanmıştır. Bitti. Evde Beşiktaş muhabbeti duymak istemiyorum.
Görüntüde Yiğithan'la konuşan babası.
Bütün formalarını yakıyorsun, nevresimlerini, bayraklarını, her şeyini.
Kaydı da o yapıyor.
Sabah kalkıyoruz Beşiktaş, akşam yatıyoruz Beşiktaş. Beşiktaş muhabbeti bitmiştir. Bundan sonra ya Galatasaraylısın ya Fenerlisin Yiğithan.
Ben takım tutmayacağım.
Nasıl tutmayacaksın? Tek takım Beşiktaş mı lan bu memlekette?
Ben Beşiktaş'tan başka takım tutmam.
Nasıl tutmazsın lan?
Tutmam.
Yiğithan babasının bu çıkışı karşısında gözyaşlarına boğuluyor.
Niye? Fenerbahçe takım değil mi? Alex futbolcu değil mi? Galatasaray takım değil mi? Melo futbolcu değil mi?
Takım ama düzgün takım değil.
Yok ya. Sanki Beşiktaş çok düzgün. Bundan sonra Beşiktaş muhabbeti kapanmıştır. Bitti. Evde Beşiktaş muhabbeti duymak istemiyorum. Bütün formalarını yakıyorsun, nevresimlerini, bayraklarını, her şeyini. Beşiktaş siyah beyaz namına bir şey kalmayacak bu evde.
Kahvaltısı burnundan gelen Yiğithan'ın boğazından lokma geçmiyor. Sonunda masadan kalkıp gidiyor.
Ben yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Yaklaşık bir yıl önce kaydedilen bu görüntü Beşiktaş Çarşı grubunun dikkatini çekti. Yiğithan'ın gözyaşlarına dayanamayan taraftarlar ona Beşiktaş forması hediye etti.
Beğendin mi? Bunu tüm Beşiktaşlı abilerin ablaların adına getirdim ben. İyi günlerde gül. Tüm Beşiktaş.
Yiğithan kendisine hediye edilen formayla evinin kapısında tezahürat da yaptı.
Al sana işte Beşiktaş. Çek bir üçlü, Alen abin kıskansın.
1, 2, 3, Beşiktaş, Beşiktaş, la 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 la.